Kuantum bilgisayarlar nedir? Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarların çalışma prensibini tamamen değiştiren, kuantum fiziği yasalarına dayalı bir teknoloji. Klasik bilgisayarlar bilgiyi bitlerle sıfır veya bir işlerken, kuantum bilgisayarlar kullanırlar aynı anda hem sıfır hem bir olabilen süperpozisyon özelliğine sahiptir. Ayrıca, dolanıksal durum sayesindeler birbirine bağlı bir şekilde çalışır ve inanılmaz hızlarda işlem yapabilir. Nerelerde kullanılır? Birinci ilaç geliştirme. Moleküllerin simülasyonu yapılarak yeni ilaçlar çok daha hızlı bir şekilde keşfedilebilir. İkinci kriptografi, daha güçlü şifreleme sistemleri geliştirilebilir. Ancak mevcut sistemlerde kırılma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Üçüncü yapay zeka, karmaşık veri analizlerini hızlandırarak daha güçlü yapay zeka sistemleri oluşturabilir. Dördüncü iklim modelleme, küresel ısınma ve hava değişiklikleriyle ilgili detaylı simülasyonlar yaparak çevresel çözümler sunabilir. Güncel gelişmeler, kuantum üstünlüğünü ilan etti ve kuantum bilgisayarının klasik bir bilgisayarın binlerce yılda çözebileceği bir problemi dakikalar içinde çözdüğünü açıkladı. I B M, ticari kuantum bilgisayarları bulut üzerinden kullanım için sunuyor. Çin, kuantum internet ve kuantum güvenlik teknolojilerinde büyük adımlar attı. Kuantum bilgisayarların tam potansiyeli henüz ortaya çıkmasa da, bu teknoloji gelecekte birçok sektörü kökten değiştirecek. Daha fazla bilgi istersen ya da videona uygun detaylar istersen, derinlemesine inceleyebiliriz.